SANKO Okulları öğrencileri, Türkiye Okul Sporları Federasyonu tarafından Malatya'da düzenlenen Okullar Arası Küçükler Bölge Müsabakası'ndan on iki madalya ile döndü. Malatya Olimpik Yüzme Havuzu'nda on üç on beş Mayıs tarihleri arasında düzenlenen yarışlara SANKO Okullarında Irmak Zehra Kökmen, Zehra Balkanlı, Gülay Elizan Özgenç, Çınar Özkamalı, Yaprak Ece Tuncel, Tuana Turan, Azra Aksoy ve Yağmur Diken katıldı. Yarışmada Azra Aksoy yüz metre sırt üstü stile üçüncü, elli metre serbest stilde dördüncü, Irmak Zehra Kökmen elli metre sırt üstü stilde üçüncü, Çınar Özkamalı ise elli metre kurbağalama stilinde üçüncülük elde etti. Irmak Zehra Kökmen, Azra Aksoy, Çınar Özkamalı ve Yaprak Ece Tuncel dört çarpı yüz metre serbest bayrak ve dört çarpı yüz metre karışık bayrak yarışlarında dördüncü oldu. SANKO Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, bölge müsabakasına katılan öğrencilerini ve öğretmenlerini kutlayarak başarılarının devamını diledi.